Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bir bölümden oluşan Yahuda mektubunu incelemeye devam ediyoruz ve yirminci ayete ulaştık. Bugünkü bölümde en kutsal inanç hakkında konuşacağız. En kutsal inanç nedir ve en kutsal inançla ilgili rolümüz nedir? En kutsal imanla ilişkimiz nasıl olmalı ve kendimizi en kutsal inançta nasıl inşa ederiz? Ama daha önce bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Yousef Riad kardeşe izninizle hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Ayad kardeş.
Sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. Yusuf kardeş, isterseniz yirminci ayeti okuyayım, sonra size bir soruyla döneyim. Ama siz sevgili kardeşlerim, kendinizi tümden kutsal olan imanınızın temeli üzerinde geliştirin. Kutsal ruhun yönetiminde dua edin. Yusuf kardeş, lütfen bize bu ifadeyi yorumlar mısınız?
Sevgili kardeşlerim ifadesi daha önce de bildiğimiz ve söylediğimiz gibi bu mektupta üç kez tekrarlanır. Yani üçüncü ayet sevgili kardeşlerimle başlar. Sonra on yedinci ayet ama siz sevgili kardeşlerim ve ayrıca yirminci ayet ama sen sevgilim. Ve ama siz ifadesi dokuzuncu ayete eklerseniz iki kez tekrarlanır. Ama Mikail sanki ama bu kişiler anlamadıkları her şeye sövüyorlarla. Oysa baş melek Mikail bile Musa'nın cesedi konusunda iblisle çekişip tartışırken söverek onu yargılamaya kalkışmadı. Arasında bir ayrım yapmış gibi. Bu bize Mikail'in gerçekten saygılı olduğunu gösteriyor.
Saygılı bir tür.
Evet, saygılı bir tür ve aynı zamanda bizler de saygılı olmalıyız. Anlamadığımız şeylere küfür etmiyoruz. Tanrı'nın bize izin verdiği sınırlar içinde konuşuyoruz. on altıncı ayette bir paradoks var. Bunlar hep yakınıp söylenir. Kendi tutkularının peşinden giderler. Ama siz sevgili. Sonra on sekizinci ayette size demişlerdi ki, dünyanın son günlerinde alay edenler, tanrısızlığa yönelip kendi tutkularına göre yaşayanlar olacaktır. Ama siz sevgili ve bu bize yıkım günlerinde tanrısal olanın yoldan çıkan diğer insanlardan farklı ve ayrı olması gerektiğini gösterir. Tevrat'ta iyi bir ayet var, kötülük yapan kalabalığı izlemeyeceksiniz.
Çok insan yanlış eylemlerde bulunuyor. Bu yüzden ben sadece güvenli tarafta olmak için kalabalıkta birlikte yürümüyorum. Aksine hayır. Genellikle kalabalıkla yürüyenler yanlış tarafta oluyorlar. Güvenli tarafta değil, yanlış tarafta.
Tamam, tamam. Yusuf kardeş dediği gibi ama siz sevgili kardeşlerim kendinizi tümden kutsal olan imanınızın temeli üzerinde geliştirin. Kendime karşı sorumluluğum hakkında bir yorum yapmam gerekiyor. Kutsal Ruhun benim için ve Tanrı'nın kilisesindeki armağanlar için kutsalları donatmak üzere Mesih'in bedenini inşa etmek için yaptığı konular olduğu bilinmekte. Ancak Tanrı'nın çocuklarının her birinin kendisine karşı bir sorumluluğu var. Kendisini nasıl ele alacağı, işleyeceği, geliştireceği konularında.
Yani iman için imanın oğlu demediğini fark etmişsinizdir. Mektubun başından beri anladığımız gibi kutsallara bir kez ve herkes için teslim edildi. Ne artar ne de azalır. Bu inanç bize teslim edildi ve onu korumalı, bunun için çaba göstermeliyiz. Ancak kendinizi geliştirmek ve bunun da son günlerin kötülüğüyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Belki birçok yerde, hatta toplantıların ve kiliselerin olduğu ülkelerde bile birçok kişi var. Belki bazı insanlar toplantılara gider ve bina bulamadıklarını, öğreti bulamadıklarını, yiyecek bulamadıklarını söylerler. O zaman çifte çaba göstermeli ve kendinizi geliştirmelisiniz. Bu yüzden eğer yiyecek sağlayan kimse yoksa Tanrı'nın sözünü okumak için çaba göstermeliyim. Ey tembel kişi, git karıncalara bak, onların yaşamından bilgelik öğren. Başkanları, önderleri ya da yöneticileri olmadığı halde yazın erzaklarını biriktirirler, yiyeceklerini toplarlar biçim mevsiminde. O zaman gerçek bir sorumluluk vardır. Her biri kimseyi bulamazsa kardeşlerini inşa etmekten sorumludur. Fakat kardeşleri inşa etmeden önce kendini inşa etmekten sorumludur. Kardeşime gelince eğer ben yetersiz kalırsam ve onu inşa edemezsem, o zaman kendisini bu en kutsal inançta inşa etmek zorunda.
Bu sebeple bu noktadan itibaren birçok yerde yaşayan ve vaizleri, hizmetkarları, öğretmenleri olmayan, toplantı yerleri olmayan, kiliseleri olmayan sevgili kardeşlerimiz için bir cesaret almak istiyorsak, yani herkes kendisiyle, kendisiyle ve Rabbiyle, ama söz var, kendini en kutsal imanda inşa edebilecek mi?
Doğru. Evet. Hmm. Kesinlikle. Dahası Ayat kardeşim, Rabbin sözü tüm dünyada duyulur ve var olduğu için bugünlerde Tanrı'ya ne kadar çok şükrediyoruz. Bu o kadar kutsanmıştır ki bir tehlike taşır. Eğer herhangi bir şeyi incelemeden kabul edersem şeytanın bana zehir sunacağını göreceğim. Çünkü şeytan hiçbir şekilde iyi bir şey sunmayacaktır ve buna dayanarak bir Veriyalı olmalıyım. Veriyalı ne anlama geliyor?
Veriya'dan.
Evet, Veriyalılardan biri ya da Veriya'nın evi anlamında. Veriya'nın ailesi ne yaptı? Elçilerin İşleri on yedi. Onların Selanik'tekilerden daha soylu olduklarını söyler. Elçi Pavlus'u duyduklarında olduğu gibi o ancak hakikat ve sadakatle konuşmuştu. Ancak buna rağmen Elçi Pavlus'u duyduklarında Tanrı sözünü büyük ilgiyle karşılayarak her gün kutsal yazıları inceliyor, öğretilenlerin doğru olup olmadığını araştırıyorlardı. O zaman bilgi araçlarına sahibiz, dinleyebiliriz ama her söylenenin iyi olmayacağını ayırt etmeliyiz.
Doğru.
Bu mesele söylenecek herhangi bir şey açısından çok tehlikeli. Çünkü şeytanın askerleri ve bu mektupta ve diğer mektuplarda gördüğümüz gibi kullandığı birçok alet olduğunu da biliyoruz. Evet.
Teşekkür ederim. Bir ara verip sonra konuklarımızdan soru alacağız. Ama siz sevgili kardeşlerim, kendinizi tümden kutsal olan imanınızın temeli üzerinde geliştirin. Yahuda yirmi. İnsanın başkalarını inşa etmeden önce kendini geliştirmesi gerektiği açıktır. Tanrı'nın sözünü kendisi için okumayı görmezden gelen bir inanlı, başkaları için hiçbir işe yaramaz veya gerçek bir bereket olamaz. Hristiyanlıktaki birçok kişinin hakikatten saptığı ve özellikle kutsal kitabın ilhamıyla ilgili sapkınlıkların yayıldığı günlerde Tanrı'nın kitabının gerçek dostları olmamız ne kadar önemlidir. Keşke şu anki ruhsal kıtlık günlerinde adı gibi katı adam olan Gideon gibi sağlam ya da katı olalım. Rabbim meleği onu şarap presinde buğday döverken buldu. Ruhsal kavramdaki buğday nedir? Ancak kutsal kitap olarak Mesih onu bizim için tanıtır.
En kutsal imanınızın ne anlama geldiğini bilmek istiyoruz.
Buyurun Yusuf kardeş.
Öncelikle dikkat çekici, en kutsal inancı değil, en kutsal inancınızı sizin olarak söyledi. Fark nedir? En kutsal inanç. Örneğin dünyada var olan bir şey ama ama size teslim edilen en kutsal imanınız sizin, bu bizi üçüncü ayete götürüyor. Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum.
Emanet edilen.
Evet, o zaman sizin en kutsal imanınız bir zamanlar herkes için kutsallara emanet edilmiş olan imandır. Kutsal kitapta yer alan tüm Hristiyan gerçeği bunun için mücadele etmemiz ve kendimizi onun için de inşa etmemiz gerektiğidir. Biri dedi ki kutsal bir şehrimiz yok ama en kutsal inanca sahibiz, kutsal bir şehir. Çünkü burada kalıcı bir şehrimiz yok. Bizim için tüm dünya cennetteki eve doğru ilerlerken vahşi bir doğadır.
Bununla birlikte bizim en kutsal olan inancımız, kutsal kitabı düzenli olarak, günlük ve de sürekli olarak okuyarak kendimizi onunla inşa etmemiz gerektiğidir.
Onların en kutsal inancı haline gelen en kutsal inanç olduğunu söylediniz. Çünkü onlar onu aldılar ve ona sahip oldular.
Doğru, doğru.
Tanrı'nın sözünde yer alan tüm Hristiyan gerçeğidir.
Evet.
Bize bu Hristiyan gerçeğinin ögelerini hatırlatın. Mesih'le ilgili olarak Mesih'in tanrısallığı, Mesih'in insanlığı, Mesih'in kefareti ve benzeri. Buyurun lütfen.
Yani başlangıç olarak kutsal kitabın ilhamına sıkı sıkıya sarılmamız gerektiğini söylüyorum.
Bütün kitap.
Evet öyle. Neden? Çünkü şeytan bu noktaya vurur. Eğer buna vurursa o zaman her şeye vurabilecektir. Bu yüzden kutsal ruhun tanrısallığı hakkında konuşursam bunu kimin iddia ettiğini soracaktır. Cevap İncil'dir. İncil'in zaten vurulmuş olduğunu devam ettirecektir. Mesih'in tanrısallığı hakkında konuşurken, hayır o Tanrı değil, bunu söyleyen kim? İncil. Yani şeytan kutsal kitaba vurursa tüm Hristiyan gerçeğine çarpmış olurdu.
Esinleme ve kutsal kitap konusunun altını oyan araçlardan biri bunun gerçek bir tanrı esinlemesi olmadığını iddia etmektedir.
Kesinlikle. Doğru.
Bir fikrin esin kaynağı olduğu için o zaman kelimeler doğru veya yanlış olabilir, değil mi Yusuf kardeş?
Evet. Çok doğru. Bu çok tehlikelidir. Ve Elçi Pavlus'un birinci Korintliler bölüm ikide söylediği gibi sözlü ve kelimenin tam anlamıyla kutsal kitabın esinlemesine tüm gücümüzle tutunuruz. Ruhsal kişilere ruhsal gerçekleri açıklarken Tanrı'nın lütfettiklerini insan bilgeliğinin öğrettiği sözlerle değil, ruhun öğrettiği sözlerle bildiririz diye yoğunlaştı.
Sözler.
Ve İstefanos, Musa'nın bize iletmek üzere yaşam dolu sözler aldı dedi.
Elçilerin İşleri yedi.
Elçilerin İşleri yedi. Sonra kelimelere odaklanırız. Evet, neden? Çünkü onlar noktayı taşıyan araçlar ve eğer bazı kelimelerden şüphe edersek o zaman şüphe duyabileceğiz. Birçok şey, evet, düşüncelerde tüm gücümüzle tutuyoruz.
Düşünceler.
Mesih, size doğrusunu söyleyeyim, yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden, kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak dedi. Öyleyse kutsal kitaptan ödün verebilir ve Tanrı'nın bu fikri verdiğini söyleyebilir miyiz? Hayır, hayır, Tanrı'nın her sözü doğrudur denmiştir.
O zaman Hristiyan gerçeğinin ögelerinden ilki kutsal kitabın özgünlüğü, gerçek ve sözlü ilhamdır.
Sonra Tanrı'yla ilgili iman. Hristiyan filozoflardan biri güzel bir ifadeyle şöyle demiştir. İnsanla ilgili en önemli şey, o insanın Tanrı hakkında neye inandığıdır.
Öyleyse benim için Tanrı kimdir? Tanrı, kutsal kitabın Tanrısıdır. Üçlü birlikteki Tanrı'dır. Tanrı sevgidir. Tanrı ışıktır. Kutsal olandır. Bu sıfatlar en kutsal inançtır. O zaman Mesih hakkında bildiklerimize geçebiliriz. Onun bakireden doğumu, çarmıhta kefareti, bir insan olarak göğe yükselmesi ve de iki aşamada inananları almak için bir aşamada tekrar gelmesi, sonra da bu mektubun on dördüncü ayetinde bahsedildiği gibi inananlarla birlikte gelmesidir. Peki ya, ya kutsal ruh? Birçok sapkın bildiğimiz gibi onu inkar ediyor. Kutsal ruhun ilahi bir kişilik olduğuna hepimiz inanıyoruz.
Mesih'in insanlığının mükemmelliği ve aynı zamanda Mesih'in kim olduğunun tam olarak ilan edilmesi, Tanrı'nın beden almış olarak ortaya çıkması ve mükemmellik.
Evet.
Mesih'in yükselişi, gelişi ve egemenliği.
Doğru.
Mesih'in yeryüzü üzerindeki egemenliği, gerçeğin noktaları veya en kutsal iman olarak kabul edilen öğreti arasında temel bir gerçektir.
Bu yeni ayette çok açık şekilde belirtilir. O zaman eski ayeti de doldurur. Bütün peygamberlikler onun gelip hüküm süreceğinden bahseder.
Tamam.
Bir kral doğrulukla hüküm sürecek ve prensler adaletle yönetecek ve insan rüzgardan saklanacak bir yer olacak.
Tamam. Öyleyse kendimize karşı rolümüzden ve en kutsal inançtan bahsettik. Ancak kendimi en kutsal inancımızda pratik bir şekilde nasıl inşa edeceğimi bilmem gerekiyor. Buyurun açıklar mısınız?
Tabii eski ayette Tanrı, Mısır'dan çıkış on altıda insanları man aracılığıyla besliyordu. Ve, ve uzun zaman önce insanlara man yedirdiği gibi biz de yiyoruz.
Evet.
Ne yiyoruz? Tanrı'nın şu sözü, insan yalnız ekmekle yaşamaz.
Doğru. Ekmekle yaşamaz.
Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşar ve Mısır'dan çıkış on altıda bahsedilen çok önemli bir şey vardır. Man günlük olarak toplanacaktı.
Evet.
Yani her gün toplamak yerine bir günden fazla bir süre için bir miktar toplarsanız eğer iki gün boyunca bile olsa solucanlar yiyor.
Bir hafta toplanma. Evet.
Evet, yani yenilmezdi. Bu yüzden her gün kalkıp kutsal kitabı okumalı, onunla iletişim kurmalıyız ve kutsal kitabın bir süre önce sözünü ettiğim Viriyanlarla ilgili bahsettiği şey şuydu. Bu şeylerin böyle olup olmadığını görmek için kutsal yazıları her gün incelediler.
Günlük bir besin.
Günlük bir yemek, çünkü dün yediğim o zaman bitti, dünün yemeği işe yaramaz. Hastalanıp zayıflayacağım, başım ağrıyacak ve konsantre olamayacağım ya da çalışamayacağım. O zaman beden için yiyecek önemlidir ve ruh için daha da önemli.
Tamam. Rabbin hizmetkarlarından biri, Tanrı'nın sözünün önemli durumlar için bir pasta olmadığını söyledi.
Evet, ekmek.
Ama yaşam için günlük bir ekmek. Kek veya turtalar bir etkinlik için, belki de yılda bir kez bir doğum günü partisi için pişirilir.
Doğru.
Kutsal kitap öyle değil, yılda bir kez değil, günlük bir ekmektir. Onsuz ruhsal olarak zayıflamış olacağım.
Eyüp, onun ağzındaki sözlere benim yiyecek payımdan daha fazla değer verdim dedi ve benim payım günlük ekmeğim anlamına geliyor. Yani orduda denildiği gibi bir kısım var.
Tamam.
Günlük yiyecek payımdan daha fazla onun ağzının sözlerine değer verdim. Yani eğer yemek için bir karat önemsiyorsam, Tanrı'nın sözüyle yirmi dört karatla ilgilenmeliyim.
Tanrı'nın onlar için man sağladığı man olayına değindiniz böylece. Ancak manayı her gün kendisi için toplamak herkesin sorumluluğunda ve bugün toplananlar ertesi gün için saklanmaz.
Doğru.
Bugün yenilecektir. Ve Tanrı'nın bizim için sağladığı kutsal kitabı okumak mana mevcuttur ve onu günlük bir yiyecek olarak almak, onu yemek, sindirmek ve öğrendiklerimize karşılık gelen tanrısal bir yaşamda yaşamak Tanrı'nın çocuklarının sorumluluğu.
Yani bu yüzden manna çadırlara yakındı. Ama Tanrı'nın tembel insanların istediği gibi mannayı ağızlarına indirmesi için ağızlarını açmadılar. Hayır, güneş ısıtmadan önce çok erken kalkmaları gerekiyordu. Çünkü güneş doğduğunda manna erirdi. Bütün bunlar bizim için, Tanrı'nın sözü için ilk, daha iyi ve en önemli zamanı günlük olarak, düzenli olarak ayırmamız gereken derslerdir.
Doğru. Teşekkür ederim. Bir ara verip sonra konuklardan soru alacağız.
Yusuf kardeş, şu anda sahip olduğumuz Tanrı'nın sözü olan kutsal kitapla kişisel bir ilişkiye sahip olmamız gerektiğini birçok kelimeyle doğruladınız. Ama aslında birçok kez kutsal kitabın anlayamadığımız birçok pasajını okuruz. Ve Tanrı'nın yargısının meseleleri olduğu için zor olacak başka bölümler de var. Pratik yaşamamız için kişisel olarak somut olduklarını hissetmiyoruz. Peki bu konularda ne yapmamız gerekiyor?
Önemli bir soru Yusuf kardeş. Kutsal kitaba karşı sorumluluğumuz.
Şimdi, evet, Amal kardeşin sorusuna cevap vereyim. Anlamadığımız şeyler olduğu doğrudur ancak öncelikle bilginin yolları bugün çok artmış ve çoğalmıştır. İkinci olarak, kendini Tanrı'ya makbul, gerçeğin bildirisini doğru kullanan alnı ak bir işçi olarak sunmaya gayret et dediği zamanki gibi çaba göstermeliyiz, doğru.
Sözü doğru bir şekilde ele almak.
Ve çabayla ilgili özdeyişlerde gümüş ararcasına onu ararsan, onu ararsan define arar gibi der.
Kutsal kitap aslında ekmeğe benzetilir ve iyi eğitimli olmayan herhangi bir basit çiftçi buğday ekmeği ve hasat etmeyi bilir ve Tanrı'nın sözünü yiyebiliriz. Ancak daha derine inmek istiyorsak o zaman ekmeğe benzetilmez, hazinelere benzetilir. Ve bu bir tür çaba ve azim gerektirmektedir.
Evet.
Diğer bir şey yargı ve gazap içerdikleri için zor olacak konularla ilgili olarak aslında gazap kötülerin üzerine indiğinde tam tersini görüyorum. Bir süre önce saldırgan ya da sadist değilim ancak kötü bir insan mahkum edildiğinde mutluydum ve tehlikeli, suçlu teröristler hakkındaki yargının uzun zaman almasına üzüldüm. Aslında saldırgan olmasam da bu kötülerin yargılandığı kesin bir adalettir. Tanrı nankör, takdir etmeyen dünya için ne kadar zamandır bu kadar sabırlı olmuştur. Ona hakaret eden insanlar için ne kadar sabırlıdır. Tanrı'nın onlar hakkında yargıyı uygulayacağı gelecek bir gün olacağını çok iyi biliyorum. Evet, bizler belki de biliyoruz ya da bazılarımız kutsal kitapta Haleluya kelimesinin ilk kez Mezmur yüz dörtte geçtiğini biliyoruz. Yani şöyle dediği gibi, tükensin dünyadaki günahlılar, yok olsun artık kötüler. Evet, böyle demiştir.
Evet.
Rabbe övgüler sun. Övgüler sun ey gönlüm, Rabbe övgüler sun. Evet ve Yeni Ahit'teki ilk Haleluya ve aslında Vahiy on dokuzda sadece dört kez bahsedilmiştir.
Evet. Babil'in yıkımı.
Babil'in yıkılmasından sonra. Kötüler hakkındaki yargı tanrısal inanlı için sevinç yaratır. Tanrı'nın ne kadar sabırlı olduğunu bilir. Yargıda her ağız susturulacak ve tüm dünya Tanrı'ya karşı sorumlu olacaktır.
Bu zor veya adil bölümlerle ilgilidir. Ancak Amal kardeşin sorusundan bir yorum almak istersek, söze karşı rolümüz nedir?
Evet. Evet.
Sizden bazı tavsiyeler almamız gerektiğinden kutsal kitabı nasıl okur, meditasyon yapar ve çalışırız? Lütfen bize söze karşı rolümüz hakkında genel bir fikir verin.
Yani öncelikle şunu söyleyeyim ki okumamız gerek. Fakat sadece okumak için değil, onu anlamak zorundayım. Ee, Filip Etiyopya'ya dönerken okuyan mahkeme yetkilisine iyi bir soru sordu. Ona sordu, okuduğunu anlıyor musun? Yani eğer anlamadan okursam faydası olmaz.
Sadece tekrarlamak değil, bir bölümü bitiriyorum.
Hayır sahibi olmayacağım. Sadece okumak için bir ödül almak uğruna okuyan insanlar var. Hayır, böyle bir şeyimiz yok. Eğer anlamıyorsam bu sanki yiyormuşum ve sindiremiyormuşum gibi olacaktır. Yiyecekler vücudu düzenlemeyecek.
Tamam.
Sonra önce okudum, ikincisi anlıyorum. Üçüncüsü saklıyorum. Ee, bu o kadar iyidir ki koyduğun koşullara dikkatle uyulmasını buyurdun. Ezberlemek istiyorum. Okuduktan ve anladıktan sonra ezberlemem büyük bir berekettir ve anlamanın ezberlememe yardımcı olacağını düşünüyorum.
Sadece tekrarlayarak ezberlemeye çalışmadığım birçok bölüm olduğu için. Ancak bir ayetin manasını anladıkça kendimi ezberlemiş buldum ve sonra okuyun, anlayın, saklayın ve de yaşayın. Söze göre yaşamak niyetinde değilsem bunların hepsinin bir değeri yoktur. Sana karşı günah işlemeyeyim diye sözünü yüreğimde sakladım. Okuduktan, anladıktan, ezberledikten ve de yaşadıktan sonra ilan et.
Paylaş.
Elçi Pavlus'un dediği gibi, sözü vaaz edin, zaman uygun olsun olmasın bu görevi sürdür. İnsanları tam bir sabırla eğiterek ikna et, uyar, isteklendir.
Doğru.
Evet cömert ruh, cömert olan bolluğa erecek, başkasına su verene su verilecek. Yani açıkladığınız gibi, pazar okulunda sonra gençlerle hizmet etmeye başladım. Bunu açıklamak için hazırlanırken kendim öğreniyordum, kendimi onlar gibi geliştiriyordum.
Tamam. Yani sözünü ettiğiniz üçüncü maddeye veya ikinci maddeye geçmek. Bu anlayıştır. Ve bununla ilgili olarak şunu söylemeliyim ki kutsal kitabı çalışmakla ilgilidir.
Evet.
Çünkü onu anlamak için bir bölümün bazı ayrıntılarını almam gerekir.
Doğru.
O kesimin tarihi, kültürel ve manevi arka planlarının ne olduğunu bilmek zorundayım.
Evet. Evet.
Bölümü bölümden, bölümü kitaptan ve kitabın niteliğinden ayırmam gerekiyor.
Doğru.
Kutsal kitabı etüt etme konusunda deneyiminiz olduğundan, sevgili izleyicilerimiz için bazı faydalar sunmak istediğimizden kutsal kitabı çalışmanın bazı yollarını paylaşırsanız seviniriz. Onu nasıl incelersiniz?
Benim için ortak yol, en iyi yol kitaplarla ilgili düzenli okumadır. Bu en kolay ve iyi bilinen ve bana göre de en iyisi budur. Evet. Bununla birlikte konuların incelenmesi de vardır tabii. Örneğin hangi konular? Muafiyetler, Tanrı'nın insanlara davranış biçimleri, insanın başarısızlığı kanıtlanana kadar belirli bir dönemde. Sonra Tanrı insana davranışını değiştiriyor ve benzeri.
Tamam. Tamam.
Ya da örneğin toplantı çadırını incelemek veya sandığın kendisinin incelenmesi.
Ya da sunular.
Ya da sunular, evet. Bu konuların incelenmesi, lütfun incelenmesi. Bu yüzden tüm kutsal kitaba rağmen lütfu arayın. Üçüncü bir yol karakterleri incelemek. Bir karakteri tüm kutsal kitap boyunca Yusuf gibi, İbrahim gibi takip etmektir. Bazen isimleri bilinmeyen karakterler var ama içlerinde çok fazla yiyecek var. Bu da iyi. Bence bunlar ortak yollardır ve sıralı kitaplar.
Kitapların incelenmesi, denenmelerin incelenmesi, karakterlerin incelenmesi.
Evet. Evet. Karakter.
Bu kutsal kitabı incelemenin birçok türünün üçlü bir örneğidir.
Doğru, doğru.
Ancak kutsal kitabı düzenli olarak bu programda yaptığımız gibi düzenli bir şekilde kitap kitap çalışmamızı öneririz.
Hı? Doğru.
Yani bu kutsal kitabı çalışmanın kolay bir yoludur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
En kutsal inanç ve kutsal kitapla ilgilenme konusunda sevgili izleyicilerimize bırakacağınız son bir tavsiye. Buyurun lütfen.
Bu bölümdeki en kutsal imanla ilgili olarak Yahuda onunla iki şekilde ilgilenmeyi tavsiye etmiştir. Bir tavır, buna kılıç diyebiliriz, evet.
Evet.
Ve belki de insan kılıç kelimesini duyduğunda şaşırır. Hristiyanlıkta kılıç var mıdır? Mecazi anlamı kullanıyorum. Çabalamak. Eski Ahit'te Nehemya kitabı diye bir kitap var. Eskiden kılıç tuttukları gibi bir kılıç vardı ancak sadece kılıç tutmuyorlardı ama ellerinde kılıç tutuyorlardı, diğer elleriyle çalışıyorlardı.
Evet.
Bu iş neydi?
İnşa ediyorlar.
Evet, inşa. Buna kılıç ve mala diyebiliriz.
Evet.
İnşa edecek bir mala ve çabalamak için kılıç her ikisine de ihtiyaç var. Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazma gereğini duydum. Çaba göstermeliyiz. Bildiğimiz ve en kutsal inancın bir parçası olduğunu teyit ettiğimiz hiçbir parçanın çarçur edilmesine izin vermeyiz. Kimsenin ona saldırmasına izin vermiyoruz aynı zamanda sadece olumsuz değil, yani olumlu şekilde de savunmalıyım. Pavlus'un dediği gibi, şimdi sizi Tanrı'ya ve onun lütfunu bildiren söze emanet ediyorum. Bu söz sizi ruhça geliştirecek ve kutsal kılınmış olan bütün insanlar arasında mirasa kavuşturacak güçtedir.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bölümün sonuna ulaştık. Bir sonraki bölümde Yahuda'nın mektubunun yirminci ayetinde devam edeceğiz. Tanrı sizi korusun.
Rab sizi korusun.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi de korusun. Sevgili izleyiciler, Yusuf kardeşim bize anlattığı kutsal kitapla ilgilenmek için beş rolü sizinle birlikte bırakmak istiyorum. İlk olarak kutsal kitabı okumalıyız. İkinci olarak kutsal kitabı anlamalı ve etüt etmeliyiz. Üçüncü olarak bu kelimeyi kalbimizde ve hafızamızda tutmamız gerekiyor. Dördüncü olarak bu kelimeyi yaşamak, hayata yansıtmak zorundayız ve beşincisi bu sözü başkalarıyla paylaşmalıyız. Rol budur. Bunu uyguladığımızda kendimizi en kutsal inancımızda inşa edeceğiz ve duyduğumuz gibi kılıcı ve binanın malasını tutmamız gerekiyor değerli izleyiciler. Tanrı'nın sözü olan ruhun kılıcını tutmaya gayret etmeli, kendimizi en kutsal imanımızda inşa etmeliyiz. Sizinle Yahuda'nın mektubunun yirminci ayetinde de yeni gelecek bir bölümde buluşacağız. Rab sizlerle olsun.
إكليله مضفور بالشوك من أجلي، يدمى به جبين فاق سنا النبل، قد وضعته آثمة للعار، تاجا لرأس الفادي رب السماء البار. بالعار ترضى طوعا وآلام الصليب، دماك تجري طهرا للصفح يا حبيب. صرخاتك المريرة تمزق القلوب، من أجل قد تركت يا سيد المحبوب.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.